Evet buyurun. Önce orta kolu söktüren. Sabit kol. Oynar kol. Önce sabit kol mu sökülüyordu? Önce sabit kol mu sökülüyor?
Önce oynar, önce oynar kolu sökülüyor.
Önce oynar kol sökülüyor.
Evet hocam.
Yani.
Bu kaldı.
Hocam. Bayburt Spor.
Takılırken de
Fiber spor kaldı.
Hocam şey sor.
Bay
Hocam ensesizin kupine bir şamar vurun.
Ha.
Bir baksana kardeşim.
Enseyi kanıtlıysa adam sağlamcı.
Kardeşim o.
Bunun şeyi nerede?
Babam bana öyle yapardı hocam.
Bak dur.
He.
Şalamayı takalım.
Baş aşağıya takmadım hacı.
Oğlum pimi tak, pimi elindeki pimi oraya tak.
Hocam ya kaldı. Bak o tarafı takmadım.
Sen fazla bana hocan var ya.
Heh, tamam.
Gizli de söyledim duymadı.
Bak kimi de takamıyor bu Bayburt'ta.
Bunu da alıyorum.
Hocam orada çapak mı var ya?
Sen Bayburtların fıkrasını biliyor musun?
Bir şey var orası.
Hocam Bayburt Spor.
Şu hacca gitmiş.
Kanka onu dönder.
Hele bak kim geldi.
Dönder onu üst tarafından da.
Pimleri değiştirin ya.
Dur.
Hocam yağla atmış olabilir o.
Dur dur dur. Dur dur bir saniye.
La oğlum pimleri değiştirseniz aşağıdakini tutalım.
Ya bu kadar kişi takamamazlık yapamaz onu yalama yap.
La versene. Hocam arkada sınıfta kaldı.
Az, az dur, dur ben kardeşim.
Şuna şunu değiştir.
Neyim?
Bak.
Ha.
Tamam tamam abi.
He.
Kim değil?
Bak bak.
Teknik teknik yani bunlar.
Bak.
Bunlar önemli.
Ya bir düşün oraya girmiyorsa aşağının pimidir canım.
Tabii canım.
Allah Allah.
Yaz hocam.
Hocam hepsi aynı.